Kadim zamanlardan günümüze uzanan bir soru. Yüzyıllardır fısıltılarıyla yayılan bir efsane. Tarihin tozlu sayfalarında, kutsal metinlerin derinliklerinde Türklerin gizemli bir yerinin olduğu rivayeti. Acaba ilahi irade bu bozkırın cesur atlılarını tarih sahnesinde özel bir rol için mi seçti? Bu iddia bir mit mi yoksa ardında yatan kadim bir gerçek mi var? Kutsal kitaplar ve kadim öğretiler Türkler hakkında gerçekten ne söylüyor? Ve bu onların tarihteki olağanüstü yükselişini, inanılmaz direncini ve medeniyet kuruculuğunu nasıl açıklıyor? Gelin bu gizeme doğru bir yolculuğa çıkalım. Pek çok kültür ve inanç kendi seçilmişliğini iddia etse de bazı kaynaklarda Türklerin özel bir konuma sahip olduğuna dair ipuçları bulmak mümkün. Ancak bu doğrudan bir seçimden ziyade onların tarih sahnesindeki rolüne yapılan bir gönderme mi yoksa daha derin bir anlam mı taşıyor? Eski Ahit'te, özellikle Hezekiel kitabında ve Vahiy kitabında Gog ve Magog isimleriyle anılan kavimlerden bahsedilir. Bu kavimler kuzeyin uçlarından gelecek, sayıları çok ve savaşçı bir millet olarak tanımlanır. Kıyamet öncesi büyük bir savaşta rol oynayacakları, hatta dünyanın düzenini değiştirecek güçte oldukları belirtilir. Bazı İslam bilginleri ve tarihçiler, özellikle de erken dönem Arap coğrafyacıları, bu tasvirlerin Türkleri ve Türk kökenli toplulukları işaret ettiğini düşünmüştür. Onların göçebe yaşam tarzları, aniden ortaya çıkışları ve askeri güçleri bu kadim kehanetlerle ilişkilendirilmiştir. Aslında Gog ve Magog'un kökenine dair en eski Yahudi ve Hristiyan yorumlarında bu kavimler genellikle İskitler olarak ilişkilendirilmiştir. İskitler ise birçok tarihçi tarafından Türklerin en eski ataları arasında gösterilen göçebe bir halktır. Bu Gog ve Magog kehanetlerinin binlerce yıl öncesinden Türklerin henüz Türk adını almadığı zamanlardan beri bu topraklarla ve bu halkla ilişkilendirildiğini gösteren çarpıcı bir detaydır. Kehanetler belki de bir milletin adını değil, ruhunu ve kaderini fısıldıyordu. Peki bu yorum sadece bir benzetme miydi? Yoksa Türklerin Asya bozkırlarından batıya doğru olan yayılışını kadim kehanetlerdeki bu son zamanı ordusunun habercisi miydi? Ve daha da ilginci, bu ordunun amacı neydi? Yıkım mı? Yoksa ilahi bir düzenin tesisi mi? Bu sorular bin yıllardır süregelen bir tartışmanın merkezinde yer alıyor. Türklerin Anadolu'ya gelişiyle Bizans'ın sonunun hızlanması ve Orta Doğu'nun dini haritasının değişmesi bu kehanetlerin yepyeni bir yorumunu da beraberinde getiriyor.
İslam eskatolojisinde, yani kıyamet biliminde Türklerden bahseden rivayetler bulunur. Bazı hadislerde Türklerin kıyamete yakın dönemlerde büyük olaylarda rol oynayacağı, hatta küçük kıyamet alameti olarak görüldüğü belirtilir. Bu rivayetler genellikle Türklerin askeri gücüne ve disiplinine atıfta bulunur. Onların dünyaya düzen ve kaos getirebilecek bir potansiyele sahip olduklarını ima eder. Bazı hadislerde küçük kıyametten önce Türkler size saldıracaktır gibi ifadeler yer alırken, diğer rivayetlerde ise Türkler yeryüzünde Allah'ın kılıcıdır gibi yüceltici ifadeler de kullanılmıştır. Kimsenin bilmediği ise erken dönem İslam literatüründe, özellikle de Emevi ve Abbasi dönemlerinde Türklerin İslam'a geçişi öncesinde dahi onların askeri yeteneklerine dair Türkler yenilmezdir gibi yaygın bir kanaat vardı. Hatta bazı rivayetlerde Hazreti Peygamber'in Türkler size dokunmadıkça siz de onlara dokunmayın buyurduğu ifade edilir. Bu Türklerin İslam'a girmeden önce bile dini otoriteler tarafından belirli bir saygı ve çekinceyle yaklaşıldığını gösterir. Bu durum onların kaderindeki özel rolün sadece Müslüman olduktan sonra değil, daha kadim bir kökenden geldiği fikrini pekiştirir. Peki bu rivayetler Türklerin Müslüman olmasından sonra mı şekillendi? Yoksa İslamiyet öncesi Türklerin bilinen askeri güçleri ve göçebe yaşam tarzları bu tasvirleri etkiledi mi? Türklerin İslam'ı kabul ettikten sonraki fetih ve yayılış dönemleri bu kehanetlerin bir nevi doğrulanması olarak mı algılandı? Bu ikilemler Türklerin İslam medeniyetindeki yerini ve dini anlatılardaki sembolik anlamlarını daha da derinleştiriyor. Bu sadece bir kavmin tarihsel rolü mü yoksa ilahi bir iradenin kadim planında çizilmiş özel bir yol mu? Kutsal metinlerdeki bu imaların ötesinde Türklerin tarih sahnesindeki rolü gerçekten de ilahi bir seçilmişlik düşünülebilir. Onlar sadece askeri güçleriyle değil, aynı zamanda kurdukları medeniyetler, adalete verdikleri önem ve hoşgörüyle de öne çıktılar. Kur'an'daki Zülkarneyn kıssasını bilirsin. Yecüc ve Mecüc'ü durdurmak için yapılan demir set meselesi. İslam tarihçileri bu seti Orta Asya'da bir yere yerleştirir. Bazı rivayetlerde ise bu barbar kavimler Türklerle ilişkilendirilir. Ama çok daha az bilinen bir şey var. Zülkarneyn'in Türk kavimleriyle ittifak yaptığı da bazı metinlerde yer alır. Yani Türkler bir zamanlar sadece tehdit değil, kıyamet savaşının müttefiki olabilirler. Bozkurt sadece bir efsane değil. Bazı gizemli öğretilere göre Bozkurt bir melek formunun simgesidir. Hristiyan ikonografisinde Tanrı'nın ordusunu yönlendiren kurt figürü. Apokaliptik metinlerde yer alır. Bazı ezoterik İslam'da Gizli melek ordularının hayvan sembolleri olduğu söylenir ve kurt koruyucu yol gösterici rolünde yer alır. Yani bozkurt şamanların ruh rehberi değil sadece, yeryüzünde kutsal plana hizmet eden bir işaret. İslamiyet'in Anadolu'ya, Balkanlara ve hatta Hindistan'a yayılmasından Türklerin payı sadece askeri başarılarıyla sınırlı değildi. Onlar İslam'ın kılıcı oldular. Ancak aynı zamanda İslam medeniyetinin de en parlak dönemlerini inşa ettiler. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'ndan Osmanlı'ya, Türkler İslam kültür ve sanatının zirvelerini yarattılar. Örneğin Göktürk yazıtlarında şöyle bir cümle geçer. Gökyüzü ve yer yaratıldığında aralarına insanoğlu yerleştirildi. Ama burada kişi oğlu ifadesiyle özel olarak Türk halkı kastedilir. Bu ne demek biliyor musun? Türkler yeryüzüne rastgele dağıtılmış bir halk değil. Gökte yer arasında Tanrı tarafından bilinçli olarak yerleştirilmiş bir kavim olabilir. Tıpkı Hz. İbrahim'in soyunun seçilmişliği gibi. Türkler de bir ilahi düzenin uygulayıcısı olabilir mi? Peki bu tesadüf müydü? Yoksa ilahi bir planın parçası mıydı? Türklerin İslam'ı kabul etmeleri sadece bir din değişikliği miydi? Yoksa gök tanrı inancındaki tek tanrıcılıkla İslam'daki tevhid inancı arasındaki kadim bir bağ mı vardı? Bu geçiş Türklerin ruhani kodlarında zaten var olan bir yatkınlığın tezahürü müydü? Belki de Türkler tek tanrılı bir inanca zaten alışkın oldukları için İslam'ı çok daha derinlemesine benimseyebildiler ve onun yayılmasında bu denli etkili olabildiler. Osmanlı İmparatorluğu yüzyıllarca farklı din ve milletleri bir arada tutan bir hoşgörü imparatorluğu olarak anıldı. Fatih Sultan Mehmet'in fermanları, Kanuni Sultan Süleyman'ın adalet anlayışı sadece siyasi bir pragmatizm miydi yoksa Türklerin kadim gök tanrı inancından gelen her varlığa saygı duyan bir ruhaniyetin yansıması mı? Yahudilerin ve Hristiyanların Osmanlı topraklarında diğer coğrafyalara kıyasla daha büyük bir özgürlük içinde yaşadığı tarihsel bir gerçektir. Osmanlı Sarayı'nda bazı kaynaklarda farklı dinlerin bir arada yaşamasının evrensel düzeni koruyan ilahi bir sistem olduğu yazılır. Bu yüzden inançlar arası çatışmayı engellemek için sert önlemler alındı. Hoşgörü politikaları dikkatle uygulandı. Yani farklı dinlerin bir arada yaşaması sadece insanlar arasında değil, daha büyük bir kozmik planın parçasıydı. Peki ya Kızıl Elma meselesi? Bu sadece bir fetih hedefi miydi? Yoksa Türklerin bilinçaltında yatan evrensel adaleti ve düzeni tesis etme arzusunun bir sembolü müydü? Kızıl elma her zaman ulaşılamayan ama sürekli peşinden koşulan bir ülkü müydü?
Yeni bir düzen, yeni bir adalet arayışı. Bu ilahi bir vazifenin kadim çağrısı. Belki de Türklerin seçilmişliği toprak fethetmekten ziyade insanlığa hizmet etmek ve ilahi adaleti yeryüzüne yaymak gibi daha yüce bir amaca hizmet ediyor muydu acaba? Şimdi seçilmişlik kavramı sadece dini metinlerde değil, bir milletin kolektif ruhunda, geleneklerinde ve ruhani liderlerinde de gizli olabilir. Türklerin kadim inançları ve ruhani liderleri bu ilahi bağın ipuçlarını taşıyor olabilir. İslamiyet öncesi Türklerin Göktanrı inancı tek tanrılı dinlerle şaşırtıcı özellikler taşıyordu. Yüce yaratıcıya duyulan derin saygı, evrenin ruhani düzenine olan inanç ve doğayla uyum içinde yaşama felsefesi Türklerin İslam'a geçişini kolaylaştırmış olabilir miydi? Bu bir seçim değil de adeta tek tanrılı bir inançtan diğerine ruhani bir evrim gibi. Şamanların ve kamların gök ile yer arasındaki aracı rolü Türk ruhiyetinde derin bir iz bıraktı ve bu ruhaniyet İslam'ın tasavvufu yorumlarıyla, yani Mevlevilik, Bektaşilik nasıl birleşti ve Türk İslam'ına özgü mistik bir derinlik kazandırdı? Peki Türk şamanizminde yeryüzünün 7 ve 9 katmandan oluştuğu ve gökyüzünün de yine 7 ve 9 katmanlı olduğu inancı yaygındı. Bu katmanlar arasındaki ruhani yolculuklar yapan şamanlar, gök kapısı veya dünya direği olarak bilinen ve eksenli iletişim kurardı bunlar. İslam'ın kabulüyle birlikte bu kozmolojik anlayış Miraç hadisesi, Hazreti Peygamber'in göğe yükselişi ve cennetin katmanları gibi İslami kavramlarda şaşırtıcı bir şekilde örtüşmüştür. Bu Türklerin zaten var olan ruhani altyapılarının İslam'ın mistik boyutlarıyla kolayca birleşmesini sağlayan gizli bir uyumdu. Dervişler ve alperenler Anadolu'nun kapılarını açarken sadece kılıçlarıyla değil, aynı zamanda kalpleriyle ve ruhani öğretileriyle de geldiler. Gök Tanrı'nın ulu bilgiliği, tasavvufun derin hikmetleriyle harmanlanarak Türk topraklarında eşsiz bir sentez yarattı. Bu Türklerin ilahi olana duyduğu kadim saygının İslam'ın ruhaniyetinde yeni bir boyut kazanmasıydı. Türk destanlarında sıkça bahsedilen Göktürklerin Gök Tengrisi aslında sadece bir tanrı figürü değil, eski çağlarda bir zamanlar yeryüzünde yaşamış, insanlarla doğrudan iletişim kurabilen kutsal bir ruh topluluğunun simgesi. Bu ruhlar insanlara bilgeliği ve kutsal görevleri aktarmakla yükümlü, aynı zamanda evrenin enerjisini dengeleyen görünmez bekçiler olarak kabul edilirler.
Destanlarda anlatılan kahramanların göğe yükseliş ya da Tanrı'nın emrini alması bu kutsal ruhlarla birleşmesinin ve onların kutsal gücünü devralmasının sembolüdür. Ancak bu bilgi sadece en yüksek ruhani seviyeye ulaşabilenlerin anlayabileceği, kapalı ve gizli tutulmuş bir sırdır. Bazı kaynaklara göre de bu kutsal ruh topluluğu hala yeryüzünde varlığını sürdürmekte ve Türk milletinin ruhunu korumaktadır. Peki bu seçilmişlik veya ilahi görev ne anlama geliyordu? Sadece savaşçı bir millet olmak mı? Yoksa daha büyük, evrensel bir dengeyi sağlama görevi mi? Türkler tarih boyunca sadece bir güç değil, aynı zamanda bir dengeleyici, bir koruyucu, bir adalet temsilcisi olarak da hareket ettiler. Bu sır Türklerin ruhunda nesilden nesile aktarılan, onların kimliğini ve kaderini derinden etkileyen bir kod mu? Belki de bu kadim ruh onları daima daha yüce bir amaca doğru yönlendirdi. Tüm bu fısıltılar, ipuçları ve kadim inançlar bize ne anlatıyor? Allah Türkleri gerçekten seçti mi? Bu belki de cevabı açıkça verilemeyecek, kişisel inançlara ve yorumlara açık bir soru. Ancak şu bir gerçek ki Türkler tarih sahnesinde eşsiz bir rol oynamış. Medeniyetler kurmuş, adaleti tesis etmeye çalışmış ve derin bir ruhaniyeti benimsemiş. Türkler daima adalet, savaş ve inanç ekseninde bir rol üstlenmiş. Kimi zaman peygamberlerle, kimi zaman kıyamet alametleriyle birlikte anılmış. Ve çoğu zaman sadece bir millet değil, bir misyon taşıyıcısı olmuşlar. Peki bu bir ayrıcalık mı yoksa büyük bir sorumluluk mu? Bu seçilmişlik eğer varsa belki de bir ayrıcalık değil, daha çok büyük bir sorumluluktu. Tabii bana göre. İnsanlığa karşı, adalete karşı, barışa karşı, hatta belki de kendi ruhlarına karşı bir sorumluluk. Türklerin yolu sadece fetih yolu değil, aynı zamanda bir maneviyat yolu, bir adalet yolu olmuş. Bu tartışma belki de tarihin bize sorduğu en derin sorulardan biri. Bizler bu kadim mirasın taşıyıcıları olarak kendi içimizdeki bu ilahi bağı keşfetmeye devam etmeliyiz. Ve belki de o zaman Allah Türkleri seçti mi sorusunun cevabı kendi ruhumuzun derinliklerinde, atalarımızın fısıltılarında ve tarihin sessiz tanıklığında buluruz. Beni dinlediğiniz, benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve bana abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.